Start verildi ve koşu başladı. dokuz numaralı Aycan rakiplerinin on boy kadar gerisinde başladı koşuya. sekiz numaralı Işıltay da çıkışta üç boy kadar kaybetti. bir numaralı Tüzünsoy ise çok iyi bir çıkış yaptı. İlk iki yüzü rakiplerinin bir buçuk iki boy kadar önünde geçti. İkincilikte on numaralı Seferi var, onun iki boy gerisinde. Orta kulvarda altı numaralı Yaman Bey üçüncülükte, onun bir buçuk iki boy gerisinde. on bir numaralı Kim Bilir iki buçuk boy gerilerinde, iki numaralı Berkay Efe içinde. dört numaralı Yılmaz Batur onların bir buçuk boy gerisinde, beş numaralı Sado'nun oğlu dışında yedi numaralı Hamiyet. Onların iki buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Foça Rüzgarı, daha sonra Işıltay, grubun son sırasında dokuz numaralı Aycan. bin dört yüz metre start yeri geçildi. bir numaralı Tüzünsoy lider, aradaki farkı üç buçuk boya kadar çıkarmayı başardı. on numaralı Seferi yine onun izini sürerken onun iki buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Yaman Bey yine üçüncülükteki yerini koruyor. Onun da iki buçuk boy gerisinde bin iki yüz geçilirken on bir numaralı Seferi onun bir buçuk boy gerisine doğru sokulmaya çalışıyor. İç kulvardaki dört numaralı Yılmaz Batur dışında iki numaralı Berkay Efe onların hemen yarım boy kadar gerisinde yedi numaralı Hamiyet geldi bir buçuk boy gerilerinde. bin metre start yeri geçilirken beş numaralı Sado'nun oğlu içeriden üç numaralı Foça Rüzgarı önlere doğru gelmeye başladı. bir buçuk boy gerilerinde sekiz numaralı Işıltay onda bir buçuk boy kadar gerisinde. Yine grubun son sırasında dokuz numaralı Aycan. sekiz yüzü de önde geçmeyi başardı bir numaralı Tüzünsoy. Aradaki fark iki iki buçuk boy kadar. on numaralı Seferi temposunu artırdı. bir numaralı Tüzünsoy'la aradaki farkı kapatmaya çalışırken iç kulvardan altı numaralı Yaman Bey'in, orta kulvardan Kim Bilir'in, onların dışından iki numaralı Berkay Efe'nin gayretleri var. Bu rakiplerin arasına yedi numaralı Hamiyet de katıldı ki düzlüğe doğru ilerlenirken yedi numaralı Hamiyet üçüncülüğe kadar sokulmaya çalışıyor. bir numaralı Tüzünsoy düzlüğe önde çıktı. Aradaki farkı bir boy olarak korumaya çalışıyor. Dış kulvardan altı numaralı Yaman Bey'in, onun dışından Hamiyet'in gayretleri var. Koştuğun son iki yüzü geçilmek üzere. Dış kulvardan gelen yedi numaralı Hamiyet, bir numaralı Tüzünsoy, bariyer dibine giren Seferi, orta kulvarda altı numaralı Yaman Bey. Bu dört safkan arasında birincilik mücadelesi var. Son iki yüzü geçtik. Dış kulvarda yedi numaralı Hamiyet, bariyer dibine giren on numaralı Seferi hakim olmaya çalışıyor. Yarım boy kadar fark yaptı dışarıdan. yedi numaralı Hamiyet geliyor. on numaralı Seferi önde. on numaralı Seferi kazanıyor. yedi numaralı Hamiyet ikinci oldu. altı numaralı Yaman Bey ve bir numaralı Tüzünsoy üçüncülük için fotoyu beraber geçti sayın yarışseverler. Koşuyu on numaralı Seferi Bora Serinkaya ile kazandı.